Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine sizinle güzel ve kolay örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Ee, örneği yaparken üç numara şiş kullandım. Angora bir ip kullandım. Böyle açık kahverengi tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örnek hanımlar yine herkesin yapabileceği gibi kolay ve böyle hiç kırışmayan, gayet böyle bütün örgülerde kullanabileceğiniz çok amaçlı örneklerden bir tanesi. Yaparken zorlanmayacağınıza eminim. Ee, örneğin hanımlar beden bilgilerine geçecek olursam şöyle örnek gördüğünüz gibi bağımsız küçük örneklerden oluşuyor. Toplam altı tane yaptım ben uygularken size göstermek için. Önlere on örnek, arkaya e, onun iki katı e, yirmi, yirmi iki e, örnek uyguladığınız takdirde otuz sekiz kırk bedene uygun bir ölçü elde etmiş e, olacaksınız. Yine de e, kullanacağınız ipe ve şiş numarasına göre bu e, numaralar değişecektir. Yani bu örnek sayısı değişecektir. Onun için bir miktar örüp denemenizi tavsiye ediyorum. Ee, örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da hanımlar bakın şöyle her bir örnek için altı ilmek, altı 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 kaç tane yapacaksanız sonuna artı iki tane ekliyorsunuz ve kaç tane kenar ilmeği kullanmak istiyorsanız o kadar ekleyip ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. Zaten örnek gördüğünüz gibi bağımsız. E, bu örneği istediğiniz şekilde böyle ara örnek olarak da kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış bir e, örnek. Ve hanımlar bu bilgilerden sonra örneğimizin yapılışına geçiyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi pembe ve e, böyle e, orlon denilen, e, daha doğrusu böyle merserize tarzı pamuklu bir iple e, örneği çıkartacağım. Alta bir miktar lastik uyguladım. Örneği çıkartırken ben lastik uygulamamıştım. Direkt e, ilmeklerin üzerine yaptım. Burada lastikle e, göstereceğim. İki halinde görmüş olabilirsiniz. Yani ister lastikle ister lastiksiz uygulayabilirsiniz örneği. Örneğin ben şu anda arka yüzündeyim. Bismillahirrahmanirrahim deyip örneğin yapılışına geçiyorum. Bütün ilmekleri arka yüzdeyim ters olarak öreceğim. Ee, ön yüzde bir zemin hazırlamak için. Örnek zaten gördüğünüz gibi küçük olduğu için hemen şöyle bütün ilmeklerimi arka yüzde ters olarak örüyorum ve ön yüze geçiyorum. Ve ön yüzdeyiz. Ön yüzde kenar ilmeğimi alarak örneğe başlıyorum. Siz bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Bu arada hanımlar unutmadan küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız da her zaman dediğim gibi zil butonuna basarsanız çektiğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Hatta şu an olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim.
Ve bu bilgileri de verdikten sonra örneğimize geçiyoruz. Dediğim gibi bu kenar ilmeğini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi yaptınız. Daha sonra iki tane tersle örneğe başlıyoruz. Lastik ve e, örneği birbirinden ayırmak için. Daha sonra bakın iki tane burada kullanacağım. İki tane ilmeğin birlikte sağa doğru kesiyorum. Gördüğünüz gibi bir doluyorum. Hemen iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Bakın toplamda altı tane ilmek kullandım. iki tane ters için, iki tane de kesmeler için. Daha sonra bu ilk örneğimi tamamladım. Şimdi araya iki tane ters ilmek örüyorum. Bu ters ilmekler örnek boyunca hep bu ters olarak devam edecek. Şimdi örneğin ik-, ikinci örneğe geçiyorum. Onun için de iki tane ilmeğin yine yerlerini değiştiriyorum ve sağa doğru düz bir kesim yapıyorum. Bir doluyorum. Yine iki ilmeği sola doğru kesiyorum ve böylelikle ikinci örneğimi kurdum. İki tane tersim, kenar ilmeğimi alıyorum ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde ilmekleri terse ters, düze düz olarak örüyoruz. Yani arka sırada bu doladığımızda ters olarak örüyoruz. Arka sırada yapacağımız bir işlem yok. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Doladıklarımızı da ters olarak örüyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ön yüze geçiyorum. Ön yüzde kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi ördüm. İki tane tersten sonra bakın yine bir tane düzümü ördüm. Bir doluyorum. Bir düz, bir doluyorum, bir düz. Toplam ilmek sayım bakın. Örneğin ilmek sayısı iki, dört, beşe yükseldi. Bir önceki sırada üçtü. iki tane yanlarda kestik ve bir doladık üçtü. Şimdi gördüğünüz gibi ilmek sayımız beş oldu. Şimdi iki tane tersimi ördüm. Bakın burada da göreceğiniz gibi üç tane ilmeğimiz var. Bir tane, ikinci örnekteyim bu arada. Bir tane düz, bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum, bir düz. Toplam ilmek sayımız bakın beşe ulaştım. Yine e, kenar şey terslerimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzde geçiyorum. Arka yüzde yine dediğim gibi bütün ilmeklerimizi hiçbir şey yapmıyoruz. Terse ters, düze düz şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. Doladıklarımızı da ters olarak örüyoruz. Bakın.
Örnek inanılmaz derecede kolay ve böyle güzel duran örneklerden bir tanesi. Yapmanızı tavsiye ederim bu örneği de. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Ee, bebek hırkası, bebek yeleği, e, yazlık bluzlarda, yani istediğiniz her türlü örgüde rahat bir şekilde kullanabileceğiniz güzel örneklerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde ilmeklerimiz oldu. Şimdi tekrardan ön yüzdeyiz ve örneğimizin son sırasını yapıyoruz. Bakın kenar ilmeğimi aldım. İki tane tersimi ördüm. İki tane tersten sonra bakın ilk örnekteyim. iki, dört, beş tane ilmeğim var. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra bakın iki tane ilmeği şu şekilde alıyorum kesme yapmak için. İçinden geçiriyorum. Bakın bu şekilde şöyle yapayım. Bırakmıyorum. Bir tanesini çıkartıyorum. Biri şişimde kalıyor. Bununla da diğer ilmeği kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Daha sonra düzümü de örüyorum. Toplam ilmek sayım tekrar başlangıçtaki gibi dörde düştü bakın. Şimdi ikinci örnekte de göstereyim. Örneğin özelliği tamamen bu hanımlar. Bakın bir tane düzümü ördüm. Bir tane düzümden sonra üç tane ortada ilmeğim var. İlk iki ilmeği şişime alıyorum. Kesme yapacağım. İlmeğimi başına doluyorum. Gördüğünüz gibi bakın çıkardım. Birinci ilmeği çıkartıyorum. İkinci ilmek hala şişimde ve hemen yanındaki ilmekle de diğer ilmeği kesiyorum. Bakın gördüğünüz gibi bir tane düz örüyorum. Ya böylelikle ortadaki üç tane ilmeği ikiye düşürmüş olduk gördüğünüz gibi. Evet bakın bu örnek bu aşamadan oluşuyor. Bakın bu kadar kolay. Şimdi arka yüzde örelim ve örneğin ne kadar kolay olduğunu görmüş olacaksınız hanımlar. Örnek bu aşamalardan oluşuyor. Ee, dediğim gibi kolay, e, herkesin yapabileceği bir örnek. Arkayı hemen geçiyorum böyle. Ters ters düze düz olarak. Örneği net bir şekilde görebilmeniz için. Bakın örnek bu şekilde. Gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi ben yeni başlayan arkadaşlar için örneğin ilk sırasını bir daha anlatayım ve hanımlar örneğimizi tamamlamış olalım. Şöyle kenar ilmeğini alıyorum. İki tane tersimi örüyorum. İki tane tersten sonra bakın dört tane ilmeğim var. Bu dört ilmeğin iki tanesinin yerlerini değiştiriyorum.
Ve birlikte sağa doğru düz bir kesim yapıyorum. Bir tane doluyorum. Yine iki ilmeği birlikte bu sefer sola doğru kesiyorum. Gördüğünüz gibi ilk örneğim bitti. İki tane tersimi ördüm. İkinci örnekteyim. İki tane ilmeğin yerlerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir tane doluyorum. İki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Terslerimi ördüm. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın örneğin ilk sırasını da oluşturmuş olduk. Şimdi arka yüzde öreyim hanımlar ve örneğimizi tamamlamış olalım. Çünkü örnek hanımlar oldukça kolay. Ee, isterseniz videonun başına alıp tekrar izleyebilirsiniz. Yani e, tekrar uzatmanın bir alemi yok diye düşünüyorum. Çünkü örnek gerçekten kolay bir örnek. Herkesin yapabileceği zorluk derecesinde bir örnek diyebilirim. Bakın bu da böyle pamuklu merserize iple örneğimizin görünüşü. Bakın dediğim gibi hiç kırışmıyor. Yani böyle kalıp gibi kalan örneklerden bir tanesi. Bu da angora ipimizle örneğin görünüşü. Hangisini isterseniz gerçekten uygulayacağınız, rahat bir şekilde uygulayacağınız, böyle hemen örüp bitireceğiniz örneklerden bir tanesi. E, hanımlar benim video ile ilgili vereceğim bilgiler e, bu kadar. E, umarım beğenmişsinizdir. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Takipte kalın.